Denizli'nin köklü firmalarından Pak Tekstil Victoria markasıyla burada standını açıyor. Ve yanında da Pak Tekstil Yönetim Kurulu Başkanı Selahattin Karahan var. Hayırlı fuarlar.
Amin, hoş geldiniz.
Nasıl geçiyor fuar?
Ya hamdolsun, iyi geçiyor şu anda. Yani inşallah daha da iyi olacak yani.
Bir umut var bu seneyle ilgili. Çünkü 2 yıldır tekstil sektörü bir durağanlık yaşıyor. Kurlardan dolayı, enflasyondan dolayı, maliyetlerden dolayı. Sizce bu sene nasıl olur?
Bu sene yani biz genelde ihracata çalıştığımız için yani Allah'ın izniyle bu sene iyi bir bekliyoruz yani. Zaten bu seçim olayı da bittikten sonra piyasalar inşallah daha iyi olacak. O açıdan bizim herhangi bir problemimiz yok yani. Hiç piyasayla da çalışmıyoruz biz. Genelde ihracata çalıştığımız için döviz bazında olunca fazla etkilemiyoruz yani.
Peki bu sene yeni kreasyonlar var, yeni koleksiyonlar var, yeni renkler var. Victoria olarak hangi renklerle girdik bu sene?
Bu sene genelde yani piyasanın tonları neyse onu girdik. Mesela
Daha çok toprak renkleri görüyorum ben.
evet, toprak renkleri var. Daha düz renkler var. Onlardan genelde giriyoruz yani.
Bu sene daha soft ve daha doğal.
Soft, evet, aynen öyle.
Doğa.
Evet, aynen öyle.
Neler üretiyoruz onu da aktarabilirsiniz.
Biz işte nevresim takımı, satendir, ranfostur, dijital baskıdır, jakarlıdır. Özellikle bebe üzerinde pano desenden genelde yapıyoruz. O açıdan havludur, bornozdur, pikedir, bunları yapıyoruz.
Bu sene hedefimiz ne?
Valla bu sene hedefimiz tabii hedef büyük olması lazım ama inşallah hedefimizi tutarız yani.